Kapat.
Abi.
He.
Buna bir tane kız ayarlayak abi ya.
Bakayım hele. Sen yaşın kaç lan?
20.
Tamam bununla sevgili olun.
Ne ki?
Sen de o.
Olur olur.
<laughs> Aa!
Olur mu?
Olur.
Sana olur mu Lara?
Yok. <laughs> Sevgili düşünmüyorum. Tamamen kişiden bağımsız.
Neden?
Kaplumbağa deden.
<laughs>
Ahmet dur, Ahmet dur, o tek konuş. Ahmet dur, Ahmet.
Arkadaş
Evet.
Neden istemiyorsun?
olabiliriz. Arkadaş olabiliriz.
Yani sevgili neden olmuyorsun?
Sevgili. Şu an gerek yok ya.
Neden param olsa olur muydu?
Ne? Anlamadım.
Param yok olsa olur muydu diyor.
Ya ne alakası var? Ayrıca ben şu an olup olmadığını bilmiyorum ki.
Yani çok kızlar paraya bakıyor da.
Hayır. Paradan alakalı.
Para senin köpeğin olsun ya. Paradan çok bir şey yok.
Ama şimdi kardeşim bu kız Mercedes seviymiş. Nasıl edecek?
Ne alaka?
Biz Ayrıca BMW, biz onları tarlaya sürüyoruz ya.
Bir dakika ya. Ne? Allah Allah.
Tabii.
Ya mı yakışır?
Lan kardeş evde çekerim şimdi. Yedi çoraba bak. <laughs> Arılı çorap giyiyor gelmiş burada.
<laughs> Biz orada şey ben tarlaya sürüyoruz onları.
Abi. Mercedes seviyorsa
Nasıl edecek şimdi Lara? Çocuk sana aşık oldu ha.
Bir şey diyeceğim. Kardeşler mi?
Kuzen.
He, kuzen.
aslına bakarsan altın çocuklarız.